Bir insan 70-80 yaşına gelince hücreler bölünmüyor, parçalanmıyor. O kişi yavaş yavaş kas, kemik, doku kaybına uğruyor. Küçülüyor, büzülüyor. İşte geven kullanıldığında geven ne yapıyor? Ortalama 100 defa bölünebilen hücreyi 150-200'e çıkarıyor. Bu ne demek? 70 yaşına geldiğinde dökülen bir adam 100 yaşına kadar hiç vücudunda sarkma, dökülme olmadan devam ediyor. Çünkü gevenin birleşiminde astragalo. Hücreler bölünürken kromozomların uç kısmında telomer var. Mesela bu şişeyi kromozoma benzetelim DNA'nın içerisinde. Şöyle üst kısmında kapak gibi telomer var. Daha güzel benzetme ayak bağcığı. Ayak bağcığının üstünde plastik var. Ayak bağcığının çözülmesini, dağılmasını önler. İşte bu kromozom ortadan bölünürken her seferinde amino asit kaybı olduğu için nükleotit denir buna. İşte gevenin birleşimindeki astragalus bu bozulmayı önlüyor. Gevendeki telomeri tamir ediyor. Daha uzun süre bozulmasından bölünmesini, çoğalmasını sağlıyor. Hücre yeniliyor, DNA tamir ediyor. Bu nedenle genç kalıyor vatandaş.